Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün güzel bebeklerimize bakıyoruz arkadaşımla beraber. <laughs> Senin değil, bebeğin içmesi gerekiyor. Ama canım arkadaşım, onu sen değil küçük bebekler içecek. Sen büyüdün artık, seninle birlikte bebek oynayacağız biz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün küçük bebişlerle oyun oynuyoruz. Oyun oynarken renkleri öğreniyoruz. Yay! Alkış. Alkış, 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 alkış. Ama o küçük bebeğin sütü. Seni gidi seni. Sen mi içmek istiyorsun? O zaman benim bebeğim sen o. Merhaba küçük bebek. Merhaba, seni sallayayım mı orada? Evet, bu bebekleri şimdi isimlerini koyalım. <laughs> Ay, sen mi bebek olmak istedin? Ama biz küçük bebeklerimizle oynamayacak mıyız? Ha? Hadi gel. Hadi gel. Koş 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 koş, bebeklerle oynayalım. Koş koş koş. Ver elini bana canım arkadaşım. Ver ver ver. Hadi koş, küçük bebeklerimizle oynayalım. <laughs> Koş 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 koş. Hoppa. Evet, bu bebek senin olsun. Bu bebek de benim olsun. Bir, iki. Evet, topu da atalım. Sen bebeğini böyle oturttur. Ben de bebeğimi böyle oturtturuyorum. Şimdi bebeklerimiz birbirlerine top atacak. Hadi bir, iki, üç. Tut. Bir, iki, üç. Hadi at bebek. Bir, iki, üç. Oh! Sıra sende bebek. Bir, iki, üç. Attı. Bir, iki, üç. Hoppa. Ay, çok keyifliydi. Wow, burada bir sürü balonumuz var. Bu bir turuncu balon. Turuncu. Hadi yakala, yakala. Evet, kaşıkla aynı renk. Turuncu. Turuncu kaşık, turuncu balon. Teşekkür ederim arkadaşım. Ama o süt bu bebeğin sütü değil mi? Sen mi içeceksin o sütü? Tamam, sen iç. Sıra geldi sarı balon. Sarı. Hoppa, sarı. Bu bir sarı balon. Yakala. Bir, iki, üç. Wow! Ve burada mor balon var. Bu bir mor balon. Yakala canım arkadaşım. Hoppa!
At bana, geri at. İki, üç, hoppa. Hmm, başka ne renklerimiz var? Hmm, şimdi turuncu balonumuz var. Sarı balonumuz var. Mor balonumuz var. Hangi renk kaldı? Aha, burada bir sürü balonlar var. Mavi balonumuz eksik. Hadi mavi balonu şişirelim. Tamam mı? Mavi balonu şişirelim. Mavi balon. Mavi balon. Wow. Mavi balonumuz da oldu. Bu bir mavi balon. Wow. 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 Hangi? Mor rengimiz var. Mor rengimiz var. Hangi rengimiz yok? Kırmızı rengimiz yok. Bana kırmızıyı verir misin? Kırmızı balonu. Kırmızı balonu ver bana. Hadi ver şişireyim. Hangi rengimiz yok? Kırmızı rengimiz yok. Şimdi kırmızı balonu aldım. Şimdi kırmızı balonu şişiriyorum. Ay. Evet. Şimdi bir tane de kırmızı balonumuz oldu. Yeah! Evet. Bu bir kırmızı balon. Kırmızı balonumuz da var. Wow! Hmm, hangi renk eksik? Bu! Yeşil. Şimdi yeşil balonu şişireceğim. Yeşil balonumuz da olacak. Wow! Artık bir yeşil balonumuz var. Evet, üzerinde ne var? At var. Evet, bu bir unicorn. Unicorn'un boynuzu var. Çok tatlı bir at değil mi? Hadi yeşil balonumuzu da zıplatıyoruz. Bir. Gitti. Hop. Gitti. Şimdi bebeğime elbise giydireceğim. Bunun elbisesi yokmuş. Seninkisinin elbisesi var. Benimkisinin elbisesi yok. Şimdi elbisesini giydiriyorum. Evet. Elbisesini giydirdim. Şimdi sütünü verelim mi?
Ya.
O bunun sütü. Ama sütü sen bitirmişsin arkadaşım. Bebeğin sütünü bitirmişsin. Aa. Aa. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Seninkisine de süt verelim. Nom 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 nom.
Oy, bunu... Oho, karnı doydu. Bunun da karnı doysun. Hoppa, sütümüzü de verdik. Şimdi emziği nerede?
Eti, eti.
Aa,
Alo, alo, baba.
aa, gel bakalım.
Ba. Ah,
Emziği buradaymış. Emziği, emziğini ver, ağlamasın. Aa, aa, girmedi mi o emzik? Diğer emziği nerede? Yokmuş. Yok. Al saçlarını tara o zaman. Ben de şapkasını takacağım.
la.
Şapka. Seninkisinin tarağı çok güzelmiş. Benimkisinin de tarağı var. Bak. Deniz kızı var üstünde. Evet, deniz kızı. İkimizinkisinin tarağı çok güzel. Seninkisi küçük tarak, benimkisi büyük tarak. Hangisi küçük?
Çiç.
Benimkisi büyük. Evet, ben büyük tarakla tarıyorum. Sen küçük tarakla. Şimdi taraklarımızı değiştirelim. Küçüğünü bana ver, büyüğüyle sen tara.
Haya.
Tamam, büyüğüyle ben tarayacağım. Evet, ben şimdi şapkasını takacağım. Bebeğin şapkasını taktı. Seninkisinin şapkası nerede? Aa.
Ah.
Al sen de bundan şapka yap. <laughs> O değilmiş şapka. Hmm, bir tane şapkamız eksik. Nerede? Nerede? Yok. O zaman sen de al yemeğini yedirt. Önlüğünü takalım. Maması. Yemeğini yaptın mı? Kaşık nerede? Evet. Al kaşıkla mamasını yedir. Hmm, hmm, çok lezzetliymiş. Hmm. Benimkisine de birazcık mama yedirttir benim bebeğime. Wow! Wow, çok lezzetli. Evet, orada da mama yiyor. Doğru diyorsun, küçük bebek orada da mama yiyor. Mamasını da verdik. Şimdi, aa, hadi gel birazcık piyano çalalım bebeklerimize. Bu senin piyanon, bu da benim. Aa, masal kitabım, müzikli masal kitabı. Çok güzel. Ha, bebeğe bir, iki, üç, dört, beşi mi öğretiyorsun?
Bir, iki, iki, üç, dört,
bir, iki, üç, dört. Tamam, ben bununla oynayayım, sen onunla. Sen bebeğe sayı saymayı öğret.
bir, iki,
Beş.
Beş.
Beş. Evet.
Beş. Altı, yedi, dokuz,
Bak bebiş, böyle oynuyorsun, tamam mı? Turuncu, turuncu bir, kırmızı iki, mavi üç, yeşil dört ve sarı beş. Aferin. Çok güzel. Şimdi hadi gel bebeklerimizi gezdirelim birazcık. Bunları toplayalım, bebeklerimizi gezdirelim. Bebek arabasını getir bana. Evet, bebek arabasını getiriyorsun. Şimdi bebeği, bebeklerimizi buraya koyacağız. Hmm, ne yapalım? Hmm, burada. Bir, iki bebek. Hadi gezdirelim. La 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 la. Evet, aferin. Aha, şapkası nerede? Buradaymış şapkası. Hadi atlı karıncaya bindirelim. Wow! Onu da bebek. Bebek. Bebeği koy oraya, bebeği sallayacağız orada. Hı. Heh. Evet. Sen de mi bineceksin? Hadi sen de bin bebeklerle beraber. Hadi hop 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 hop. Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Aferin. Şimdi bebeklerimizi uyutalım hadi. Hadi uyutalım bebeklerimizi. Emzik emmeyeceklermiş. Böyle uyuyacaklarmış, tamam mı? Sen de mi uyuyacaksın? <laughs> Hadi sen uyut bebekleri. Ah, sarıl bebeklere. Bebekleri uyut. Aferin. E, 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 e. Dandini dandini dastana, nanalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Piş, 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 piş.
Uyudular. Uyudular. Canım arkadaşlarım, bugün bebek baktık, renkleri öğrendik, sayı saymayı öğrendik. Bebekler uyuyor. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.
Hem eğlendirir o, hem de öğretir o. Onun adı Aylo. O, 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 o.